Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Jump Survive oynuyoruz. Çünkü arkadaşlar bu oyunu bayağıdır oynamıyoruz. İlk çektiğim videoyu çok özledim. Gördüğünüz gibi Real Pro, Real Pro ile ilk kez oynuyoruz. Real Pro bu oyunda bayağı oynuyordu. Silahımız aynı gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Dev maskot Real Pro saldı.
arkadaşlar beş milyon için uğraşıyorum ben. beş milyon yapınca G S'ten Infinity Coin alacağım. O ölümsüzlük sağlayacak bana. O yüzden beş milyona kafayı taktım.
Aa, minigun var. Yeni silahlar eklenmiş. Ben arkadaşlar ben üç milyon için uğraşıyorum.
Bakayım.
Bir sonraki silah üç milyon istiyor. İnşallah değer de üç milyona. Değil mi Real Pro?
Bu arada ben minigun, minigun dedim, minigun taktım.
Minigun kötüdür ya. Bu silah daha güçlüdür.
Tamam o zaman hemen.
Geliyor, kaçsana. Real Pro vallahi seni beklemeyeceğim, bay bay.
Eyvah! Bilseydim hızlı koşan taktırırdım. O binaya çıkmak için zaten.
Benimki zıplatan ama. İkimizinki de zıplatan. Hadi bay bay.
Ne yapayım ki?
Uy!
Ben hızlı koştan verdim genelde.
Adama tak, adama tak.
Adamım.
Adama tak.
Neyse ben hızlı koşanı tak.
Tamam, o adamda kaç kaç adamda o. Kaçsana. Arkadaşlar Real Pro ölecek.
Hızlı koşanı takıyordum. Neyse daha hızlı koşabilirim en azından. Tamam taktım hızlı koşanı.
Bu arada ben birazdan bir milyon olacağım ha. dokuz yüz yirmi üç bin. dokuz yüz yirmi dört bin.
Benim ben iki milyonum he.
Ha.
Aynen ama ben beş milyon çalışıyorum. üç milyonda yeni silah almayacağım.
Tamam. Ben üç milyona çalışıyorum. Arkadaşlar bu arada farkındaysanız maskotun canı çok hızlı gidiyor.
Ben beş
E bu gene bize takıldı ya. Ben kaçarken gelirsen yiyeceğim o şeyi. dört yüz bin.
hayır hızlı koşanı tak.
Yeni mi alsam ya? Ya da boş ver, taktım.
O speed coil, süper speed coil tak diyorum. Sende süper yok mu?
Yo, almadım da. Ama param gidecek diye de almayacağım.
Evet tamam, bende onun süperi var. Yani ben senden daha hızlıyım. Bak benimki de ışık falan çıkıyor.
Bana ne? Bana ne, hızlı önemli değil ki. Parayla önemli. Yani daha çok para vermesi lazım. Değil mi arkadaşlar?
Aynen.
Ne kadar para o kadar güçlü silah. Ne kadar güçlü silah o, o kadar fazla para. Gene şimşek çaktı bu. Arkadaşlar bu arada ilk bu arada ilk videomda komedi olmuştu.
Bu arada arkadaşlar
Kafamı meteor taşı düştü dedim ya, komedi oldu valla.
Arkadaşlar bu arada bu maskot kim derseniz bu oyunun yapımcısı. Big Games'i bilenler var mıdır bilmiyorum.
Aynen.
Big Games çok güzel oyunlar yapıyor.
Allah! Real Pro gitti.
Ee,
Real Pro gitti.
geliyorum Promen.
Kaç kaç. Arkadaşlar ben şu an geriye doğru kaçıyorum.
Ya ama o yere vur.
Gene kurtuldum ben. Real Pro bana doğru attı, ben gene kurtuldum. Sen? Aha.
Hemen bana o yerde vurduğunda çıkan toprak parçası.
Survivor. Hareket edebiliyor musun demek ki ne oldu? Hareket edebiliyor musun? Arkadaşlar hareket edemiyorsun.
Evet.
Ee, öldüğünde hareket edemiyorsun diyordu dedi ben bana arkadaşlar ölünce. Ölünce hareket edemiyorsun dedi Real Pro bana da, e, bu oyundan önce. Aha, iki tane geldi.
Arkadaşlar bu arada zıplatan neden taktım derseniz videoda videoya
İlk Bacon'ı öldürelim.
tamam Bacon. Arkadaşlar bu Bacon Roblox'a ilk yüklediğinizde karakteriniz bu Bacon oluyor.
Aynen ve Roblox'un ilk karakteri. Ben gene kaçabildim.
Aynen.
Öldün mü?
Karakter olmadan Roblox olmaz çünkü. Aha yan prisoner geliyor.
Nereden? Aa. <laughs> Görmedim ki ama. Aa arkadaşlar dokuz yüz doksan dört bin. Aha.
Benim silahım gitti ama.
Bir... Ne oldu?
Ben sana diyorum ki ya yürüyemiyorum. Hareket edemiyorum.
E, oyundan çıkıp gir. Benim serverda mısın kontrol et. Ya da bir direkt benim server'a gir.
Tamam arkadaşlar ben çıkıp giriyorum.
Çünkü arkadaşlar böyle bir hata oluyor ama bir türlü geçiyor.
Serverda üç Evet oyundan çıkıp girince büyük ihtimal ben videoda bir milyon kere bir daha çıkıp gireceğim.
Arkadaşlar Bacon Hair'i öldürün ilk. Allah. Prisoner öldürdü beni.
Yani bu arada her zaman bakacağım. Yan güzel geliyor diyorum. Nereden diyorsun? Bir anda vuruyorsun. Ha tamam hareket ediyorum.
He, aynı server. Real Pro dur, seni gördüm.
Görmedim.
Dur gördüm.
Gelsene.
Bir dakika.
Kaçıyorum, üstüme doğru geliyorlar. Hadi gelsene.
Bekle geliyorum. Arkadaşlar bir milyon param oldu.
Gelsene.
Ya geliyorum.
Ya gelsene, neredesin? Ya gene hareket edemiyorum ve gene silahım gitti.
Ne?
Dinlemiyorsun herhalde.
Ne oldu?
Aa gene hareket edemiyorum.
Yo ediyorsun.
Ne?
Ha, edemiyor.
Bir çıkıp giriyorum. Bir daha çıkıp giriyorum oyundan arkadaşlar.
Tamam.
Çok gıcık bu hata he. Yapımcı.
Arkadaşlar Giant Bacon Hair ölüyor. Saldırın, ölmesi lazım. Ben öleceğim yoksa. Ha, öldüm.
Arkadaşlar, arkadaşlar aslında ben bu hatayı yapımcıya bildirecektim. Ama Big Games nedense bildiri yerini kapattığı için bildiremedim. Öldü.
Arkadaşlar Giant Prisoner'e saldırıyoruz şu an. Çünkü Giant Bacon Hair öldü.
Aynen.
Real Pro yukarı doğru ye- yeşil ateşle ateş ediyorum. Attığım yere gel. Prisoner bana geliyormuş.
Nasıl gideyim?
Saldırın Prisoner'ı öldürün.
Yukarı doğru
Yoksa ben öleceğim.
yukarıya doğru yeşil ateş edilmiyor ama.
Aa, Prisoner de gitti Real Pro.
Yukarıya doğru.
Evet arkadaşlar.
Yukarıya.
Canları yukarıda bu arada. Evet, Prisoner de öldü. Uy.
Aha.
Parçası buraya kadar yollandı. Aa!
Heh.
Ya arkadaşlar aslında öldü ama şimdi e, oyuna yeni girdi ya, yoksa kilit. Onu kilit sayıyoruz o yüzden. Değil mi Real Pro?
Aynen.
Foggy Night.
Eyvah.
Aa, bu çok kötüydü.
Ya bu
Hayalet çıkacak sandım ama değilmiş. Bacon Hair görüyorsundur herhalde.
arkadaş
Yukarı doğru ateş ediyorum.
öldü.
Olduğum yere gel. Bana gelmiyor değil mi?
Nasıl geleyim ki? Ha tam bakayım mı? Arkadaşlar aslında bu oyun modunun ismi de Sisli Gece. Ben okuyorum ya çıkarıyorum.
Gördün mü?
Görmüyorum.
Bir dakika ateş edeceğim.
Göremiyorum.
Görüyor musun şu an?
Görmüyorum.
Tamam ee, o zaman şey. Kasabadaki mavi eve gel.
Ben gördüm seni.
Ha, gördüm gördüm gördüm.
Görmedin mi? Aha Emre.
Aa, Emre girdi.
Arkadaşlar Emre burada.
Emre girdi.
Vallahi Emre
Saldır Bacon'a yere.
Ve Emre e, ya Emre'ye video yapamadan Emre'ye video yapsana.
Saldırsana.
Ya kaç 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 kaç. Allah.
Onun bu adama takıldı. Real Pro ben gidiyorum, bay bay. E sana takılmış. Pardon, Nuba'nın adama takılmış. Ben şunu alayım da.
Buralara gitmiş. Bu arada arkadaşlar ben sisli geceyi hiç sevmiyorum. Özellikle ya
Ha, görünmüyor hiçbir şey değil mi?
Promen'le Promen'le birlikte oynarken gözükmüyor. Bakın Bacon ya Bacon Air gözükmüyor.
Hı hı. Yakından gözüküyor sadece.
Aynen bu sisli geceyi hiç sevmiyorum.
Bak şu an dibine geldim mesela, anca gözüküyor zaten.
Özellikle zaten arkadaşlar bir arkadaşınızla oynarken bu sisli geceye gıcık kapabilirsiniz he.
Evet.
Ben tek oynarken hiç gıcık kapmıyor.
Aha.
Çünkü canavar kaç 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 kaç.
Kaçsana. Ben şu an bayağı arkadayım ha.
Eyvah. Ben geliyorum.
Emre'yi attı. Allah. Reaper sıyırdı. Şimşek çaktı, dibimden sıyırdı. Tişört yırtıldı. Tişört yırtıldı. Sıyırdı dibimden. Tişört yırtıldı.
Bakayım bir.
Çok yakınımdan geçti. Tişört yırtıldı.
Tişört yırtılmamış ki.
Pardon, robot kolum yırtılmış azıcık.
Ee, robot kolum mu?
Kırılmış yani azıcık. Böyle yandan bir tane çizik olmuş. Aha, meteor.
Neyse, bu arada arkadaşlar
Arkadaşlar bir sonraki videomuz komedi videosu olacak. Yani komik yaptığımız şeyleri yapacağız.
e, nasıl yani problem komik şeylerden
Yani videolarımıza çektiğimiz komik şeyleri yapacağız. Kendi çektiğim videolarda da yapacağım. Ben birçoğunu hatırlıyorum. Aslında arkadaşlar izleyip göstereceğiz.
ya Promen nasıl yapacaksın ki komedilere?
Yani videoları izleyeceğim.
Şimdi bir oyunda
Komik bir şey görürsem onunla videoyu çekeceğim. İzleyip.
tamam. Peki Promen e,
Allah bizi ateş etti ama işlemez Allah.
bir Promen Promen
Tam şimşek çakıyordu şey. Aa, Survivor'dım. Reaper ölmüşsün. Ölmüşsün sen.
hayır yok ara.
Arkadaşlar Reaper ölmüş.
Promen Promen komediler derken komediler derken biz Zeki üzerinde çektik.
Aa, Giant Big Games Mascot.
Promen komediler derken
Evet arkadaşlar, isterseniz burada videoyu bitirelim. Sonraki videoda görüşürüz ve bay bay.